Çocuk Hikayeleri dünyasına hoş geldiniz. Hazırsanız hikayemiz başlıyor.
Gökyüzü adlı küçük bir köy, pamuk şeker renklerine boyanmış evleri ve gülen yüzlü insanlarıyla ünlüydü. Köyde yaşayan minik Efe bir gün eski bir harita buldu. Harita, Güneş Tepesi adı verilen zirveye giden bir yolun mücadelesini anlatıyordu. Minik Efe, merakla haritayı inceledikten sonra köy arkadaşı Zeynep'i bulup ona bu büyük macerayı paylaştı. İki arkadaş haritadaki ipuçlarını takip ederek dağların eteğine vardılar. Yolculukları renkli çiçeklerle süslü ormanlar ve neşeli kuşların şarkılarıyla dolu bir macera oldu. Yolda karşılarına çıkan bir grup konuşan hayvan Minik Efe ve Zeynep'e rehberlik etti. Birlikte zorlu tırmanışları geçtiler, gizemli mağaraları keşfettiler ve sonunda Güneş Tepesi'ne ulaştılar. Tepede parlak bir ışık huzmesi içinde duran büyülü bir kristal buldular. Kristal, köylerine geri dönmeleri için bir dilek hakkı sunuyordu. Minik Efe ve Zeynep, tüm köy halkının mutluluğunu ve refahını dileyerek kristali kullandılar. Aniden köylerine döndüklerinde gördükleri manzara karşı şaşkına döndüler. Gökyüzü köyü daha da renkli ve canlı hale gelmişti. Evlerdeki çiçekler daha parlak açmış, insanlar daha güler yüzlüydü. Köy halkı Minik Efe ve Zeynep'e teşekkür ederek onların getirdiği pozitif enerjiyle köylerinin daha da güzelleştiğini söylediler. Minik Efe ve Zeynep maceradan dönmenin mutluluğunu yaşarken köylerine katkıda bulunmanın ne kadar özel bir duygu olduğunu keşfetmişlerdi. Hikayemiz bitti. Abone olmayı unutmayın. Yepyeni hikayeler ve maceralar için bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki hikaye buluşmamıza kadar hoşça kalın.